Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bugün Hasan'la beraber lavlardan kurtulmaya çalışacağız. Yerden lavlar yükselecek. Hasan çabuk ol. Anam çok geç kaldık.
Abi.
Çok geç kaldık arkadaşlar. Ölüyoruz şu an. Ana öldüm bile. Daha fazla böyle video için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle like atarsanız aşağıda parmak işareti var biliyorsunuz. Bedava bunu yapması. Kanalımız büyüyor arkadaşlar. Desteğinizi bekliyoruz. Ayrıca kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir sonraki video senin de adın böyle ekranda çıkabilir kanki. Teşekkürler şimdiden. Ana Hasan şimdi bir dahakinde ben de yaşayacağım. Ben de yaşayacağım.
Abi sen niye zıplayarak kaçmadın oradan?
Ya tam bir konuşma yapıyordum. Video yeni başlamıştık. Birdenbire beni lav içine aldı. Ben de kazanacağım şimdi, merak etme. Bir daha kaybetmeyeceğim. Lavlardan kurtulacağız arkadaşlar. Lavlardan kurtulmak bizim işimiz Hasan. Tabii canım. Bak bir daha hiç ölmeyeceğim. Oha, Grand Canyon diyor. Allah nereye geldik? Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı. Dur şuradan parayı da alayım. Hop. <laughs> Hem parayı alırım hem yukarı çıkarım. Koş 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 koş. Aa adam aşağıya düştü. Oo burada bir tane daha para buldum. Hemencik buradan buraya, buradan da buraya. <laughs> İşte bu kadar. Ne oldu Hasan, niye yanıma geliyorsun?
Aa uçuyoruz. Lan biz uçuyoruz.
Oha nasıl yaptınız, ne oluyor? Oha Hasan kıza ne yapıyorsun?
Aa abi öldü.
<laughs> Uçtun mu Hasan? Ya ölürsün öyle. Kızın peşine gidersen ölürsün. <laughs> Aşağıdan çok tehlikeli gözüktün Hasan. Oo ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Lavlara bak, lavlara bak. Umarım ölmem arkadaşlar. Uy, bayağı yükseliyor. Aha tamam. Yaşıyoruz. Oley oley oley. Lavlar bizi öldüremez ki. Lavlar bizi öldüremez ki. Son bir saniye. Kemer Parkı'nı seçtim.
Abi ya ben zaten yapmıştım burayı.
Yanlışlıkla yaptın. Hı, Chesber, hı, Chesber.
Ben bir daha yapacağım, ben bir daha yapacağım.
Aha, bir daha öl Hasan. Hop, altınları topluyorum ben valla. <laughs> Bak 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 neredeyim Hasan? En iyi yer benimki. Woo! Gelme oğlum, gelme. <laughs> Ölüyor Hasan, ölüyor. Hasan ölüyor. Yanıyor yanıyor yanıyor. Hadi bakalım. Çıkamaz oğlum buraya herkes.
Abi itme.
Aa! Sen beni ittin. Sen beni ittin. Sen.
Öyle düşersin işte.
Hadi düşür. <laughs> Aa! Oğlum ölüyordum az daha. <laughs> Ulan sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun lan? Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Ha?
Ya abi ne öldürmesi? Futbol oynuyoruz burada.
Aha topunu çaldım kızı. <laughs> Topunuzu kes topunuzu keserim ha. Aa yeni map'e geçtik. Hemen yukarı çıkıyoruz. Buradan buraya, buradan da buraya. Oy! Ulan aşağı düştüm. Kaç saniye var? Allah geldi. Şuradan şöyle. Hop buradan böyle. Buradan böyle. Ulan ben niye burada düşüyorum sürekli? Hop tamam, ben burada ölmem. Ee, Hasan ölüyorsun.
Kim ölüyor abi ya?
<laughs> Sen ölmüşsün Hasan, gördüm şu an. <laughs> Hadi bakalım. Evet Samet Parlak yine birinci olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Adam elinde bombayla yanımda duruyor. Oğlum git şuradan örümcek adam, ne yapıyorsun arkamda? Allah Allah, ben bundan uzaklaşıyorum. Hadi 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 hadi. Herkes öldü Hasan, vallahi birkaç kişi kaldık. Bak benim adım yazıyor burada. Samet Parlak. <laughs> Hasan'a bak yukarıda. <laughs> <laughs> Ölülerin yanında. <laughs> Aa, burada daha demin yapmadık mı? Bunu bizimkiler seçiyor değil mi?
Allah, bu ne ya?
Yine mi öldün? üç saniye sonra başlıyor. Tüh, altını ben alacaktım, kız aldı. Lan buraya niye zıplayamıyorum ben? Woo!
Ay ben aşağı düştüm.
<laughs> Zıpladın Hasan, zıplattık işte. Lan beni attılar. Allah şuradan. <laughs> Kafasına çıktım adamın. Bu kimmiş bunun adı? Bakalım arkadaşlar. Aa, Hasan Melisa'nın yabancı versiyonu. Melisia. Şu altını alayım ben. Melisia Roblox altını. Burada bir tane daha altın. Bunlarla bir şey alabiliyor muyuz ya? Bir şeyler alalım. Ben altınları topladım. Slime, pig, evcil hayvan. Oo, daha bunları alamıyoruz ya. Dondurma var. Aa, bir şey aldım. Sandviç. Çark var. Çark çeviriyorum. Yo, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş para diyor. Oo, iyi param varmış ya. Biraz daha biriktireyim de çarkı çevireyim. Senin canın bir mi?
Evet.
Oo, buradan nasıl geçtiniz? Heh. Allah, çık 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 çık. Oo tamam, burada hiçbir şey olmaz. Zıpla zıpla. Kale güzelmiş ha. Tam bir savaş kalesi gibi. Başka ne satın alabiliyoruz? Hasan silah alayım mı? Silah. Ateş ederim ha. Patla patlama tabancası.
Hayır.
Aldım. Bu ne oğlum, bayrak mı lan bu? Ana, bank yazıyor. Bank. Ya ben de ateş ediyor sandım ya.
Ben de öyle zannettim de öyle değilmiş abi.
Bizi kandırdın Roblox. Ateş ediyor sandık, bank yazıyor. Bank bank bank. Allah Allah, canımız gidiyor. Hemen yemeğimizi yiyelim. Cheeseburger, cheeseburger. Bank bank. Oo, bura neymiş arkadaşlar? Bak işte tamam, burası yetenek gerektiriyor. Yo, ben çıkarım. Ben çıkarım. Bura tam benlik. Hop şöyle. Oğlum bak kafama basıyor bu ya. Hop. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan şöyle. Buradan şöyle. Sen çıkıyor, çıkabiliyor musun?
En üstte bak.
Aa! En alta düştüm. Lan çıkıyordum ben.
Allah mesela lan yedirim var mı bismillah.
<laughs> Hasan. Oğlum çıkıyordum ben ya. <laughs> Burası güzelmiş ha.
Oğlum en üstte en üstteki öldüm ya.
Ben de düştüm, bayağı yukarıdaydım ya. Of, yukarıda dursam ölmezdim. Oo, laboratuvar. Hasan hadi yap bakayım burayı. Bak bunlar güzel işte. Oo, ne oluyor? Hadi Hasan, en önde ben varım, gel geç. Lan nereye gidiyorsun? Ben yanlış yere gitmişim. Obaley. Nereye gidiyorsun Hasan? Oo, yolu biliyorsun. Bunda ne yapıyoruz? Merhaba. Who are you? Kimsin sen? Oo, laboratuvarda çalışıyormuş. En iyi laboratuvar hangisi?
Allah Allah. Laboratuvarda çalışan köpek balığı mı olur ya?
Woo. Ölmeyiz herhalde burada. Bayağı yukarı çıktık Hasan. Ben de şunun üstüne çıkacağım. Ok işareti. Su geliyor. Su dedim, lav. <gasps> Oo, buraya geldi. <laughs> İyi ölmedik. Böyle parkurlar daha zevkli değil mi?
Aynen ya.
Bank. Arkadaşlar bizden sonra siz de bu oyuna girin. Bakalım geçebilecek misiniz? Hasan, oyunun adı ne?
Floor lava.
Ne?
Floor is lava.
Floor is lava. Arkadaşlar siz de girebilirsiniz. Yazılışı F L O O R is lava. Uf uf uf. Bura ne böyle? Yemin et.
Abi aşağıdan gelecek lav.
Yo, bence buradan gelmeyecek. Bence aşağıdan gelecek.
Sen de aşağı aşağı ben atladım.
Gör, tamam atla. Hadi bakayım. Yo, aşağıdan gelecek lav. Aşağıdan gel.
Abi gelsene.
Aşağıdan gelecek. Görürsün, aşağıdan gelecek. Bence aşağıdan gelecek. Ne oldu? Niye geldin yukarı? Ha? Ha? Bak aşağıdan geliyor lav. Sen kimi kandırıyorsun? Ha? Sen beni mi kandırıyorsun?
Sen niye aşağı atlamadın abi?
Ha, yer miyiz biz böyle şeylere? Yemeyiz. Ha, Samet Parlak zekidir, zeki. Demek büyüdün de beni kandırmaya çalışıyorsun ha bebe. <laughs>
Ayıp olmuyor mu abi? Bebe falan.
Niye bebe değil misin? Bak küçücük boyum var.
Bridge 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 bridge.
Aynen, birinci ben de seçtim, değişik gözüküyor. Köprüden. Oo, köprüye nasıl çıkacağız? Buradan çıkıyoruz. Hasan sen bu taraftan çık. Bak bu taraftan.
Hı hı abi ben çıktım şu anda.
<laughs> Oo, çaprazdan çıkıyorum, şuraya bak. Yo, <laughs> hadi bakalım. Oo, Hasan çok sallanıyor. Çok sallanıyor. Arkadakiler düştü mü? Bakalım. Aa. Oo, çok sallanıyor, şuraya bak. <laughs> Oo, adamlar düştü oğlum, düştü. <laughs> Şu arkadakine bak. Arkadakine bak nasıl düştü. <laughs> Hasan duramazsın ki. Gel burada sallanırken geçelim mi bunun üstüne? Aa, durdu ki. <laughs> Al hadi ben de gidiyorum, al. Al. <laughs> Ne oldu, niye geri döndün? Korktun mu? Oh! Az daha düşüyordum, arada sıkıştım Hasan. Şu araya dikkat et. Ya keşke sayıları gösterse kaç kere kazandık. Vu, vu, vu. Ben yirmi kere hayatta kalmışım. Sen yirmi altı mı?
Hayır.
Sen nasıl yirmi altı oluyor? Bu demek ki daha önce oynadık. Ay canım gitti. Yemek yesem. Aa, yemek yiyorum, canım doluyor harbiden. Ne yapacağız burada? Oha, bu adam yukarı nasıl çıktı şuradan? Oha, burada yer varmış. Aa, ben onu görmedim. Direğe mi tırmanacaktık ya? Baba birinci, baba birinci. Aa, oradan yukarı çıkılıyormuş. Ben orayı görmedim. Ya ben de yemek yiyorum aşağıda. Allah'ım ya.
Hala yemek mi yiyorsun? İyi yaşamışsın abi.
<laughs> Yok, öldüm. <laughs> Lavlar bayağı yüksekmiş Hasan. Chesber, Chesber. Bu sefer ölmeyeceğim. Uy, şu lavlıyı seçiyorum. Kontrap trip trip tron. Kontrap trip trip tron'u seç Hasan. Kon Kontrap tip tip tron. Hadi bakalım göster parkurunu. Ya bırak, ben senin gibi bebe miyim? Anca arkamdan gelirsin zaten Hasan. Aa! Düştüm. Ya oğlum ya. Hadi Samet. Hadi Samet. Ha Hasan hadi. Yeteneğini görelim. <laughs> En tepedeyim.
Yeah!
Allah çarpsın yukarı çıktım geri aşağı düştüm.
Ağla Hasan ağla. Yemeğimi yiyeyim ben biraz. Canımı doldurayım. Uuu, Samet Parlak zirvede. Kimse yaşamıyor. Bir tek Samet Parlak yaşıyor. Herkes onu izliyor. Wow! Hasan ne oldu? Samet Parlak survive. Tek ben kazandım tek. İşte bu.
Şans abi.
Şans mı? Ağla Hasan ağla. Arkadaşlar yorumlara ağla Hasan yazabilir miyiz? Arkadaşlar nesi şanslı? Ağla Hasan yazın lütfen. Ağla Hasan ağla. Uuu, şurada para var. Parayı alalım hemen. Oo, burada da varmış.
Abi sen para alırsın.
Ee?
Ben senin aldığın parayı yaparım.
<laughs> Para mı basıyorsun Hasan?
Evet.
Gulu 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 gulu. Aa, yerlere bayrak atabiliyoruz. Hasan yerlere bayrak atıyor. Gördün mü?
Ben de yapıyorum abi aynısını.
Ben yere atıyorum ama. Hop, yanıyormuş gibi yaptım, kaçtım. Yanıyormuş gibi yaptım, kaçtım. Hop. <laughs> Lavda yüzüyor. O! Hasan buraya gel. Anam. Ye, yaşadım yaşadım. Bazıları öldü ama. Ölenler vardı, yaralılar vardı. Ambulans yardım. Mini Crossroads mu? Kim seçti bunu ya? Aha, yolu buldum. Vallahi Samet Parlak hemen yolu buluyor. Hop diyoruz.
Allah orasıymış.
<laughs> Hop, buradan şu ağacın üstüne. Hasan gel, ağacın üstüne çıkayım. Yardım et beni zıplat. Kızım gelir misin kızım? Kızım gel. Gel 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 gel. Oğlum gelsin. O millet yanlış yere gitmiş ha herkes. Bence onlar ölecek. Oğlum bir dur. Aha çıktım. <laughs> Aa, tanem Ayça. Aa, merhaba Ayça. Dur selam. Ayça'ya bir yazalım. Selam Ayça. Nasılsın?
Abi Ayça yazacağım diye düştüm.
<laughs> Oğlum Ayça ben Ayça'ya ben yazıyorum. Mavi gözlü baksana. Ayça konuşmayı bilmiyor herhalde arkadaşlar. Mal yazdı. Mal yazdı gitti. Hasan. Evet arkadaşlar, sizlere bir taktik söyleyeyim. Gerçek hayatta bir kıza konuşursanız ve böyle yazarsa bir daha asla ona yazmayın. Çünkü bu kız daha ergenlikten çıkamamış demektir. <laughs> Hasan. O Hasan çıksana ya. Yer kalmadı şurada. Senin yüzünden düşüyordum. Lav geliyor. Bir şey diyeyim mi? Herkes ölecek. Niye aşağı atladın?
Çünkü baba pro.
Pro. Woo! S A. Düşürmeye mi çalıştı? Hasan herkes öldü. Biz bir tek ikimiz kazanıyoruz. Lan üstüme ne çıkıyorsun? Aa! Düşüyordum az da. Hadi.
Abi dursana.
<laughs> Ben kazandım yine tek.
Ya!
<laughs> Ağla Hasan ağla. Klavyeyi kırıyor Hasan. Arkadaşlar Hasan noob. <laughs> Noob Hasan.
Abi senin yüzünden.
Ne ben, ben ne yaptım oğlum? Olduğum yerde zıplıyordum, sen düştün. Allah Allah. Oha, buradan nasıl çıkacağız?
Sen beni sevmiyorsun abi.
Allah! Of of. Aa, öldüm. <laughs> Ya nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Oradan çıktığım yerde yol yoktu. Tüh. Aa, bura neymiş? Burada dondurma mondurma var. Saksafon alayım mı? Saksafon ya da kola. Saksafon alıyorum. Saksafon çalalım. Bu müzik ne?
Aha. Aa, Ayça düştü. Ha, öyle olur işte Ayça. Sen Samet Parlak'a cevap vermezsen böyle olur. Hasan başka kim var bakalım etrafa. Yo bu tanem Ayça başkası ya. Aruke diye biri arkadaş arıyorum yazıyorum diyor. Aruke ne haber?
Abi ya erkekse?
Erkekle arkadaş olunmuyor mu Hasan? Sadece kızlarla mı? Aha Zeyno buldum, Zeyno.
Abi Zeyno'yu ilk ben gördüm. Sal bana.
<laughs> Ya ilk ben gördüm sana. Zeyno ne haber?
Aşağı düştüm, öldüm.
<laughs> Ölürsün öyle. Hasan sana bir taktik daha söyleyeyim. Bir kız gördüğünüzde bütün erkekler o kıza yazarsanız o kızın havalanır. O kız havalanır. Ona aynı anda yazmayın. Havalanmasın. Havalanırsa.
Abi uçak mı bu havalansın?
Aa, ne kadar komiksin Hasan. Var ya bu kadar komik olma ya bu yaşta var ya. Oo, müthiş komiksin. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkacağız? Yol yok mu? Allah, lav geliyor. Hasan ben avizenin üstüne çıkabilir miyiz acaba ya? Şuradan şöyle atlasam. Hop! Oğlum. Hop! Oh. Düt dürü düt düt. Taneme bak, tanem yanıyor şu an. Tanem gitti. Tanem G G. O Hasan nasıl çıktın?
Lavdan boost aldım.
Hadi hadi son bir saniye. Oo yaşadım. Camping Grows. Camping Grows. Aa, buradan nereye çıkacağız? Buldum. Yani kamp yapın diyor Hasan. Allah yanlış yol, yanlış yol. Arkadaşlar çıkın. Tamam geldik mekana. Hmm, Cheeseburger. Hasan tütün borusu çal.
Hemen.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Hasan kendi borunu üflesene, benimkini ne üflüyorsun? Benimkini ne üflüyorsun Hasan? Selam Zeynep, sana Salim mi? Hasan sen baştan kaybettin oğlum. <laughs> Sen, sen baştan. <laughs> Hasan Sani Salim mi ne demek? Hangi dil? Sa Sani Salim mi? Arkadaşlar <laughs> Hasan gibi yapmayın siz. Umarım izleyip eğlenmişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki yeni videoya geçiyoruz. Sizi de orada bekliyoruz. Sola tıkla kanka. Görüşürüz orada. Bay bay.